Bir çikolata bir çiçek. Nerede kaldı bunlar ya?
Heyecanlısın Barbar Komiser.
Al bakalım çiçeğini damat bey.
Almaya, almaya, almaya geldik. Güneşi almaya geldik. Ölmek var, görmek yok, ölmek var.
Allah kafanı geçireceğim şunu şimdi.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Var. Çiçekler Gülayşe'nin.
Al Gülayşe. Ya, daha halay başı olacak o değil mi?
Nerede halay başı olacak?
Abi düğün yapacağız yani.
Lan sen daha kızı istemeden düğün hayali mi kuruyorsun? Belki vermeyeceğim.
Allah aşkına biz niye, niye geldik buraya yani?
Koçum, sen kız istemeye geldin. Belki de ben vermemeye geldim.
Yok yok. Zıpkın şu camı falan mı açsan ya?
Yo iyi iyi böyle.
Hadi isteyelim şu kızı. Bitsin gitsin abi.
Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Gülayşe'yi, oğlumuz Barbaros'a istiyoruz.
Ne iş yapar oğlumuz?
Ulan Zıpkın sanki ne iş yaptığını bilmiyorsun ya.
Bir dakika, olur mu öyle şey? Bilsinler yani kızlarına bakabilecek misin, bakamayacak mısın değil mi?
Tabii lan.
Efendim, oğlumuz çocuk şubede polis. Üç adet kınaması, dokuz adet disiplin cezası var.
Olsun.
Bir adet hurdaya çıkmak üzere olan bir arabası, bir de kredi borcu mevcut.
Cemal. Sus vallahi çarpacağım. Ya abi Allah kitap aşkına. Gülayşe'yi ver artık bana ya. Yeter.
Kıza sormak lazım. Gülayşe ne diyorsun abi? Bu adama verelim mi sen?
Ben bilmem, abim bilir.
Verek mi?
Verelim bence.
Zıpkın.
Abi. Bak kral adam. Ama kız çok genç. Bence vermeyek.
Boş ver ikisini. Sabit'e sor. Ha Sabit'im sen söyle. Ha?
Ben vazgeçtim abi.
Az önce evet diyordun, ne oldu şimdi? Ver şu kızı artık be.
Ulan senden daha iyi damat mı bulacağım? Verdim gitti.
Allah be! Allah verdim. Allah be!
Aldım kız seni.